Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere oyuna yeni eklenecek premium sandığın sızıntılarından bahsedip premium sandığın içeriğini göstermek istiyorum. E, premium sandığın içeriğinde tek belli olan yükseltilebilir silahı. Ayrıyetten bir adet de M dört deseni geleceği gözüküyor. Şimdi öncelikle siz sevgili izleyicilerime sızıntıları göstermek istiyorum. Premium sandığa gelen üçüncü yükseltilebilir silah deseni M on altı A dört. Bir de M dört deseni geleceği gözüküyor, M dört yüz on altı. Diğer ödüller daha netleşmedi. Diğer ödüller de belli olduğunda tekrardan bir video paylaşacağım. Şu an sadece yükseltilebilir silahımız belli. Şimdi yükseltilebilir silahımızı atölyeden bir inceleyelim. Nerede oyuncuların kullanmadığı silah var, oyun ona desen getirip yükselttiriyor. Temel görünümü bu şekilde ama seviye ilerledikçe de güzelleşiyor gerçi. Ama kullandığım bir silah değil benim. Özel öldürme efekti de bu şekilde duruyor. Şimdi silah süslemesiyle son görünüş çok güzel. Bakın ölüm duyurusu bu şekilde. Bakın silah süslemesinde artık böyle değişik süsler oluşuyor. Son görünüşte artık bu hareket ediyor, daha güzel duruyor. Ek kaplama da geliyor. Namlu ağız, nişangah, şarjör ve dipçik olmak üzere. Ama M on altıya bunları yapmaya değer mi? Hiçbir fikrim yok. Bana göre değmez. Yağma sandığı da bu şekilde gözüküyor. Geride hemen karar verdim bence değmez diyerek. Kararlılık da benim gibi olun. <laughs> Premium sandığa gelecek yükseltilebilir silah deseni bu. İskelet çekirdek M on altı A dört. yedi seviyesi var. Yükseltilebiliyor. Premium sandığa gelen üçüncü yükseltilebilir silah deseni. Bana göre eski premium sandık sistemi daha iyiydi. Garanti ödüller alabiliyorduk. Şimdiki premium sandık sisteminde ben hiç ödül çıkartamadım. Yani böyle kayda değer güzel ödüller çıkartamadım. Sizce eski sistem mi iyi, yeni sistem mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. E, premium sandık sızıntısı olarak sadece şu an e, netleşen tek bir e, silah deseni var. O da garanti olan yükseltilebilir silah deseni. Garanti olarak bu silah deseni premium sandığa gelecek. Oyun nerede oyuncuların kullanmadığı silah var, ona desen getirip yükseltilebilir yapıp sandıklara koyuyor. Ee, yani güzel bir M dört yüz on altı deseni olabilir, yükseltilebilir. Yani gerek var mı M on altı A dörde? Yani video çekiyor olmasam ben premium sandık açmam. Şu an yani M on altı A dört desenini görmem bile sandıktan soğumama yetti. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanal